Balyoz davasının Yargıtay'daki temyiz sürecinin dördüncü gününde on altı avukat kırk sanık adına savunma yaptı. Kuzey Deniz Saha Komutanı Mehmet Otuzbiroğlu'nun avukatı Köksal Bayraktar, Silivri Mahkemesi'ni anlattı. Ünlü yazar Franz Kafka'nın sözleriyle.
Silivri Mahkemesi savunma hakkımızı kısıtlamamış, katletmiştir. Generallerin yargılandığı duruşma salonu kilitlenmiş, generallere köle muamelesi yapılmıştır. Kendimizi Kafka'nın romanındaki böcek gibi hissettik. Bizi böcek gibi ezdiler.
Bayraktar'ın alıntı yaptığı tek isim Kafka değildi. Orhan Pamuk'un Yeni Hayat romanına da atıfta bulundu.
Generaller on sekiz yılla yargılanıyor. Derdimizi anlatamıyor, göğsümüzde yafta taşıyoruz. O yaftanın düşüp düşmeyeceği de şüpheli. Bir kitap okudum, hayatım değişti diyor Orhan Pamuk, Yeni Hayat isimli kitabında. Benim müvekkilimin hayatı da iki dijital veri yüzünden değişti.
on altı yıl hapis cezasına çarptırılan Albay Dursun Çiçek'i ise kızı İrem Çiçek savundu. Yerel mahkemenin suç unsurunun oluşup oluşmadığına bakmadan sanıkları cezalandırdığını savundu ve hukukun kendi asli amacının aksine hırs ve kinin silahı haline dönüştürdüğünü öne sürdü ve babasının tahliyesini istedi.
Net bir şekilde babamın böyle bir belge yazmadığına dair deliller var.